Merhaba arkadaşlar, Kripto Sepetim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hotcoin'e bakacağız. Hotcoin nerelere çıkabilir, nerelere düşebilir, destek ve direnç noktaları nelerdir, yakın zamanda Hot'tan bir yükseliş göreceğiz mi gibi sorularımıza cevap arayacağız. Videoyu atlamadan dikkatli bir şekilde izlemeniz sizin için daha yararlı olacaktır. Kanalıma abone olup videoları beğenerek bana destek olabilirsiniz. Telegram grubuna gelerek de oradaki muhabbetlere katılabilirsiniz. Telegram grup linki de açıklama kısmında bulunuyor arkadaşlar. Bildirimleri açarak da her gün bu tarz güncel içerikler çekiyorum. O içeriklerden daha önce haberdar olabilirsiniz. Bildirimlerinizi açmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle B T C ile bakarak başlamak istiyorum. Çünkü B T C bizim için önemli biliyorsunuz ki piyasamıza yön veriyor. Yön verdiği için de bakmamız gerekiyor. Şu anda B T C olumlu duruyor arkadaşlar. Yukarı doğru bir hareketimiz var. Tabii ki elli altı yedi yüz ellinin altına düşmememiz gerekiyor. Eğer buradan bir aşağı salma görürsek bu da bizim altcoin'lerimizde bir etki yaratacak. Bunu söylemek istiyorum. Umarım ki bu tarz bir aşağı salma görmeyiz. Bu aşağı salmalar bizi etkileyebilir. Gideceği direnç noktaları elli dokuz bin beş yüz seviyeleri. Yani bu elli dokuzu bir kırabilirsek zaten çok güzel hareketler geleceğini umuyorum altcoin'lerimizde. Bizim için altcoin'ler daha önemli biliyorsunuz ki. E, şu anki direnç noktamız zaten direnç zorluyoruz. Yani elli sekiz üç yüzü bir kırabilirsek buradan sonrası yukarı doğru bir olumlu bir hareket e, gözüküyor şu anda. Zaten alım olarak da geldi gördüğünüz gibi burada. Alımlar açılmaya başladı. Yani şu seviyelerde bir alım görürsek elli dokuzu zorlayacağımızı ben düşünüyorum. Bitcoin dominansımız da aşağı yönlü bir hareket sağlıyor şu anda. E, buradaki çıkan düzeltmeyi aslında burada tekrardan kırdık. Yani umarım ki buradan aşağı salmaya devam eder. Tekrar bir yukarı yönlü hareket görmeyiz. Görürsek de altcoin'lerimizin ezileceğini tekrardan söylüyorum. E, çünkü dominans çok etkili bizim için. Yani dominans ne kadar yükselirse bizim altcoin'lerimiz de o kadar düşüyor aslında. Bunu göz önüne almamız gerekiyor. Total ikimiz çok güzel gözüküyor. Yani eski dört günlük seviyemize geri döndük. dört gün önceki seviyemize. Biraz dört gün geri attı bizi bu olay ama e, bu düzeltmelerin gelmesi daha iyidir. Yani market ne kadar geri düşse de coinlerin stabilleşmesi bizim için daha iyi. Ne kadar hızlı yükselirsek o kadar sert bir düşüş yaşarız. Bu sebepten dolayı da düşerek yükselmek her zaman daha iyidir. Yani bu şekilde hareketler bizi daha olumlu etkiliyor. Bunu söylemek istiyorum. Yani sizi panik yaratmasın. Buradaki direncimizi bir kırabilirsek şöyle sekiz yüz kırk üçteki sekiz yüz kırk üç milyardaki e, daha dokuz yüz milyarlar atmamızı hedefliyorum ben. Bu hafta sonuna aslında olumlu girersek e, hafta sonunda dokuz milyarları zorlayacağını düşünüyorum Total iki Market Cap'in. Umarım da analizimiz gerçekleşir ve altcoin'lerimizde güzel yükselişler görürüz. Bu bizi çok mutlu eder biliyorsunuz ki. Aslında piyasamız tam olarak böyle. Umarım daha güzel yükselişlerle beraber altcoin'lerimizde de hareketler görürüz arkadaşlar diyerek H O T'a geçmek istiyorum. Şöyle H O T'u açalım. Holocoin'i biliyorsunuz ki güzel bir proje. Global olarak çok güzel hedefleri var. Çok e, yüksek hedefleri var. Umarım ki bu hedeflere ulaşma şansı olur. Şöyle üç nokta yedi milyar seviyelerinde bir market cap'imiz var. Aslında bu market cap bizim için biraz şu anlık yüksek. Fakat Holo'nun projesine baktığımız zaman e, gerçekleştirebilirlerse Holo'nun projesini ara-, araştırabilirsiniz. Hani ben burada analiz yaptığım için çok araştırmak istemiyorum. E, Google'a yazarak aslında bunu bulabilirsiniz. E, videoyu çok uzatmak istemiyorum. Bu sebepten dolayı da araştırmayacağım. Şu şekilde market cap'imiz yüksek dememdeki sebep şu anda aslında çok hızlı yükselişler görmüyoruz. Yani e, H O T'taki yükselişte aslında Total iki buralardaydı. Yani çok hızlı yükselişte tabii ki H O T'ta bir hareket gördük. Yani bütün altcoin'lerde gördük. H O T'ta biraz daha fazla oldu. Bu bizi tabii ki sevindirdi. Fakat E, şu anda bir stabil hal aldığımız için yani dokuz yüz milyara geldikten sonra H O T'ta daha da güzel yükselişler görebiliriz. Yani hacim girme olasılığı çok yüksek. Bu sebepten dolayı da şu anlık yüksek dememdeki sebep o. Yani Total ikide dokuz yüz milyarları zorlarsak tabii ki o zaman düşük kalacak yani bu market cap. Çünkü neredeyse yetmiş milyarlık, yetmiş seksen milyarlık hacim girecek ve bunun da bir kısmı tabii ki Holo'ya girecek yani. O yüzden bu sebepten dolayı şimdilik normal diyorum. Şöyle grafikten bakacak olursak da grafiğimiz aslında şu anda olumlu. Yani bu olumlu olması bizim için çok iyi. Bunu söylememdeki sebep şu şekilde. Aslında düşüş trendimiz başlamıştı burada. Biliyorsunuz ki çok güzel bir yükseliş yakalamıştık. Ondan sonra da bir düzeltme gördük B T C ile beraber. Aslında bunu kırdık ve yukarı doğru yükselişimizi bekliyorduk. Buradan hızlı bir yükseliş gelmemesi bizim için daha olumlu. Bunu söylemek istiyorum. Sebebi de eğer buradan hızlı bir yükseliş gelseydi hızlı bir düşüş daha yaşayacaktık. Yani şöyle çizmek daha doğru olur. Yani böyle bir yükseliş görseydik daha sonrasında bu şekilde bir düşüş görme ihtimalimiz vardı. Ama şu anda ufak yükselişlerle, düzeltmelerle böyle yukarı çıkmamız daha iyi. Yani çok az miktarlarda düşüşlerle yukarı çıkmak her zaman daha iyidir. Yani sert yükselmektense ufak yükselip ufak düzeltmek her zaman daha iyidir bu piyasada. Daha kalıcı, doldura doldura yükseldiği için bu bizim için daha iyidir. Şöyle dört saatlikte bu şekilde aslında grafiğimiz. Yani bir stabilleşme olayı var. Yani şöyle bir kırılıp birden atabilir kendini yukarı. Bu da tabii ki kar almak için olumludur. Şöyle bir saatte bakmak istiyorum. Bir saatte gördüğünüz gibi buradaki e, direncimizi kırdık ve yukarı doğru bir hareket geldi. Burada Bollinger Bandlarımızı açarak aslında bakmak istiyorum. Bollinger Bandımız düşündüğüm gibi çok fazla daralmış. Bu daralma bizim için çok olumlu. Yani buradaki e, Bollinger Bandının ortalarına doğru bir kırılma görürsek yukarıya doğru tekrar bir yükseliş görme ihtimalimiz çok yüksek. Hot'ta e, yani akşama doğru ya düşüş ya da bir yükseliş görme ihtimalimiz çok yüksek. Bunu söylemek istiyorum. Çünkü Bollinger Bandlarının daralması, bir saatlikte daralması bizim için yakın zamanda bir yönelme görmemiz demek arkadaşlar. Burada sağlam bir desteğimiz var zaten. Bu destek kolay kolay kırılır mı? Çok da kırılacak gibi durmuyor. Yani sıfır nokta sıfır on dokuz seviyelerinde bir desteğimiz var. Şu anki seviyemiz sıfır nokta sıfır yirmi iki ve direnç noktamız da aslında Bollinger Bandımızın üst çizgisi olan şu seviyeler. E, yani sıfır nokta sıfır yirmi altı seviyeleri. Bu seviyeleri baz alabilirsiniz şu anda. Bollinger Bandlarımızın eğer aşağı yönlü bir yönelim olursa çok bu aşağı yönlü olacağını düşünmüyorum. Çünkü burada da gördüğünüz gibi bir alım gelmiş. Yani alım gelmeye başlayacak. Böyle bir alım olacak burada şuradaki gibi. Yani bu sebepten dolayı da ben yukarı yönlü bir hareket göreceğimizi düşünüyorum. Bu da Bollinger Bandı'nın üç çizgilerin üst çizgilerine denk geliyor. Bu da bizim için ne demek? Şöyle bakalım. Yani yüzde on dörtlük bir yükseliş demek. Bu da H O T için çok iyi. Yani yüzde on dört demek e, çok büyük para aslında Holo için. Çünkü market cap'i biliyorsunuz ki biraz yüksek. Bu sebepten dolayı yüzde on dörtlük bir yükseliş çok güzel gözüküyor. Yani buradan sonra da e, yavaş yavaş düzelte düzelte devam edecektir. Burada aslında bu düşüşün, yani kısa zamanlı şu düşüşün ben bir stop patlatma olayı olduğunu düşünüyorum. Yani burada bir stop patlatıp tekrardan yukarı vurabilirler. E, bu da bir ihtimaldir. Bir saatlikte şu anda çünkü Bollinger Bandlar çok daraldı. E, biliyorsunuz ki bakın burada da daraldığı gibi nasıl bir yükseliş geldi. Yani daraldığında yükselme ihtimali çok yüksek. E, bu sebepten dolayı da videoyu çekip sizi de bilgilendirmek istedim.
Umarım ki böyle bir yükseliş görürüz. Ee, bizim için bu çok faydalı olacaktır. Peki ileri zamanlı e, H O T'tan ne düşünüyorsunuz diye sorarsanız tabii ki eski hedeflerin deneme ihtimali vardır. Yani sıfır nokta sıfır otuz bir seviyelerini deneme ihtimali çok yüksek. Daha sonraki hedefi de grafik oluştukça arkadaşlar bir hedef e, belirleyeceğiz kendimize. Ama ben şu an için psikolojik direnç olan şöyle sıfır nokta sıfır elli seviyelerini düşünüyorum. Yani e, en kötü ihtimal buralara e, zorlar diye düşünüyorum. Umarım ki bu seviyeleri de hep beraber görürüz. Yani şu an için takip etmemiz gereken noktalar sıfır nokta sıfır on dokuz sıfır nokta sıfır yirmi altı arasıdır. Yani bu arada nereye yöneleceğine bakacağız. Bollinger Bandı'nın üstüne zorlama ihtimali çok yüksek. Bunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Bunun sebebi de Bollinger Bandı'nın daralması. Bir saat, bunu tekrar tekrar hatırlatıyorum. Umarım ki bol kazançlar elde edersiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olarak, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bildirimleri açarak da bu içeriklerden daha önce haberdar olabilirsiniz. Telegram grubuna gelerek de oradaki muhabbetlere katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar dilerim. Kendinize iyi bakın.